Solmayan çiçek altın otu. Altın otu bitkisinin sağlık açısından faydaları saymak ile bitmeyecek kadar çoktur. Bunlardan bazıları şunlardır. Sindirim sistemine iyi gelerek, mide öz suyu artmasına destek olur ve böylece sindirim problemi yaşayan kişilere yardımcı olur. Ayrıca yemeklerden sonra oluşmakta olan şişkinlik ve hazımsızlık gibi sorunlar ile baş etmede yardımcıdır. Diğer bir yandan sağlıklı bir böbrek için faydalı olabilir. Pankreas, böbrek ve safra kesesinin düzenli bir şekilde çalışmasına yardımcı olabilmektedir. Salgıların sağlıklı olarak salgılanmasını da sağlar. Bu özelliği ile safra kesesi ve böbrekler üzerinde oluşabilecek taş sıkıntılarının önüne geçtiği düşünülmektedir. Ayrıca doğal bir ateş düşürücü olabilir. Altın otunun çok yüksek C vitamini ve D P vitamini içeriği olduğu için zengin bir vitamin deposudur. Kilo vermeye yardımcı olan bu altın otu bitkisi, metabolizma ve de beslenme bozukluklarına bağlı gelişen obezite hastalıklarına karşı da kullanılmaktadır. Altın otu, vücutta bulunan yağ yakımını hızlandırarak fazla olan kilolardan kurtulmaya yardımcı olabilir. İçeriğindeki zengin olan mineralleri sayesinde ise mide asitlerinin dengesini koruyarak iltihaplanmalara ya da gastriti önleyebilir. Altın otu nasıl kullanılır? Çay olarak demlemek isteyen kişi önce bir bardak sıcak suya üç ya da dört adet altın otu çiçeği atarak ortalama beş dakika demlenmeye bırakmalıdır. Ardından çiçeklerini süzerek ılık tüketmek mümkündür. Altın otu çayı genelde biraz acı tada sahiptir. Bu nedenle daha kolay tüketmek amacı ile bir bardak çaya bir çay kaşığı bal veya bir parça tarçın ilave edilerek tatlandırılabilir.
Bitki Yuvası. Doğanın en saf hali.